Arkadaşlar merhaba. Ya birkaç gündür video çekmiyorum dikkat ederseniz. Hani aynı şeyleri çok söylüyoruz ama benim gerçekten canım çok yanmaya başladı. Benim gerçekten canım çok yanmaya başladı. Ekmek kuyruğunda bekleyen kişilere diyorlar ki görüntü olsun diye bekliyorlar. Amca ağlıyor orada ya, yetmiş beş yaşındaki amca. Yani neyse biz ekonomisine bakalım olayın. Sevgili arkadaşlar bakın şimdi burada döviz kuru on dört otuz altı oldu. Yanlış hatırlamıyorsam on üç kırk dokuz iken çektiğimiz altı gün önceki videoda düşüşlerin bir alım fırsatı olduğunu söylemiştik. <clears throat> Zaten milyarlarca, e, dolar, e, hibe edildi. Hani sü-, sunni bir düşüş olduğu çok çok belliydi arkadaşlar ve patlıyor gidiyor, öyle diyeyim size. Nereden anlıyorsun? Bakın sevgili arkadaşlar, devlet tahvil verim faizlerine bakalım. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bir yıllık, bir yıllık. Şurada ben sekmede açtım. Bir yıllık faizi yüzde yirmiye çıkmış. Hani faiz on beşti? Bak indirdin değil mi? İndirdin yüzde yirmi ile Türk lirasını alıcı bulamıyorsun. yirmi ile Türk lirasını alıcı bulamıyorsun. Dolar neden yükseliyor? yirmi ile alıcı bulamadığın için yükseliyor. yirmi bile versen alıcı bulunmuyor. Enflasyon çünkü şu rakamın bile üstünde. Şu anda piyasada on baz puanlık <clears throat> sert bir faiz artışı olursa ancak <laughs> yumuşar piyasa. Yani bir baz puan arttırsa bile yani ben sanmıyorum. Ha, piyasa şöyle bir şey olur. Ben faiz arttıracağım dersin. Hani yap, yapılmayacak ya. Faiz arttıracağım dersin. Kuru biraz yumuşatırsın. Enflasyonu burada kesersin olayın. Ama asgari ücreti dört bine, beş bine, altı bin liraya çıkarttığında üç ay sonra o para gene pul olacak arkadaşlar. O para gene pul olacak. Biz faiz indiriyoruz. Arkadaşlar faiz indiriyoruz. İhtiyaç kredisi oranları bir yetmiş dokuz. Bunu yıllığa oranladığımızda yirmi bir nokta kırk sekiz. Hani faizler düşüktü? Hani faizler düşüktü? Banka verdiği parayı, çünkü banka verdiği parayı alamayacağını biliyor. Faizi düşürse bile kamu bankaları ihtiyaç kredisini çok yüklü miktarda vermez. üç beş bin tarzı bir şey verir arkadaş. Yani ne bileyim, şu anda söyleyecek bir şey yok, izliyoruz. Yani Sayın Bakanımız çıkıyor, batarsak beraber batacağız, çıkarsak beraber çıkacağız diye ama yani gidilen yolda olan halka oluyor arkadaş. Yani içimden bir takım bir şeyleri söylemek gelmiyor artık.
Yani sadece benim burada iyi olmam demek, herkesin iyi olması veya senin iyi olman demek, herkesin iyi olması para kazanıyor anlamında değil. Ülke şartları olumsuz yönde çok kötü bir şekilde değişiyor. Ee, gerçekten şu an bir takım bir şeyleri yapmaya kalksak da olmuyor. Hani az önce size gösterdim. T L'ye yirmiden zaten kendi devlet tahvilinde alıcı bulamıyorsun bakın. on altılardan çıkmış. Zaten sen suni olarak indirsen bile bak şu faize bakacaksın arkadaş. Daha uzun vadeli olarak baktığında. Daha da uzun vadeli olarak bakalım. Sen normalde arttırsan bile, faizlerini sen arttırsan bile belli bir süre sonra zaten şuradaki faiz düştüğünde bankalar da ihtiyaç kredisine, piyasa normlarına oturduğunda kendisi otomatik olarak düşürür. Ama, e, şöyle bir durum yaptığımızda sevgili arkadaşlar, yani piyasa şartlarında kendi istediğimizi de yapamıyoruz. Kendi istediğimizi de yapamıyoruz. Faizler zaten yüzde yirmiye çıktı. Sen suni olarak on dört desen de, e, hükümet olarak on beş desen de bankalar, e, insanlara para vermiyor. <laughs> O fa-, o para, o faizlerden. Yani ülkeyi canlandıracak bir durum yok. Yani şöyle bir şey, e, varsa, hani şöyle bir şey demek gerekiyorsa asgari ücret dört bin lira, dört bin beş yüz lira olacak dersek Şubat, Mart gibi ekonomideki enflasyon giderek azacak ve önümüzdeki yıl özellikle ilk altı ayda enflasyon şu anki yaşadığımızın bir kat daha üzerine çıkacak. Sütü belki yirmi liraya, yirmi beş liraya bile alabiliriz, öyle diyeyim size. Bu çok sıkıntılı bir rakam. Küresel çaptaki enflasyonun düşüşü birazcık yumuşat, yumuşatabilir ama mevcut duruma baktığımızda hani şu an en kötüsünü yaşamıyoruz. Şu an en kötüsünü yaşamıyoruz. Daha da kötüsünü yaşayacağız gibi duruyor. Ee, umarım, e, bunu bir çözüm bulurlar. Yani çözüm aç-, aslında apaçık ortada ama çözüm apaçık ortada ama e, o yola girmiyorlar. Halka çok çektiriyorlar. Esnafa çok çektiriyorlar. Bakalım ne olacak. Gerçekten ne olacak bilmiyorum. Artık bu, e, şu olay değildir. AK Parti, M H P, C H P, İYİ Parti veya Deva Partisi her neyse taraf tutma değildir. Cebinde hissediyorsun artık yani bu olayı. Cebinde hissediyorsun. Neyse sevgili arkadaşlar, bilmiyorum, çok durgun bir şekilde çektim videoyu. Hiç video çekmek de istemiyorum aslında ama belki yayınlamam bu videoyu. Görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın.